Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Üç aylarınız mübarek olsun. Regaib kandilimiz cümleten bütün İslam alemine mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Ben halıya gidiyorum bugün. Halı bitireceğim Allah nasip ederse. Az bir halım kaldı. Şuradan şöyle giderken de şöyle göstermek istedim. Küçük bir tane süs köpeği peşime takıldı. Benden geliyor, nereye kadar gelecekse. İşte. İşte. Hoş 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 hoş. Ne kadar güzel, bakın hele maşallah. Küçücük, ufacık. Dur şöyle ekranı döndüreyim, öyle bakın. Korkuyor da. Anam sen nasıl akıllısın? Evi bayağı geçtim. Yoksa geri dönerdim buna ekmek vermeye. Yanıma da azık almadım zaten. Şşt. Şöyle yoluma devam edeyim. Gideyim. Benden gelmesin diye uğraşıyorum ama birinin köpeği belki kaybolur. Benden geliyor. Öyle dün el video atamadım. Yetişemedim. Halı bitecek diye. Halıyı da bitiremedim. Az bir halım kaldı. Bir de elimde de pazar arabam var bu arada. Bugün perşembe. Öyle marul neyimi alacağım. Zepse alacağım. Ispanak alacağım. Çocuklar uyuyor. Gideyim bakalım. Rabbim Recep ayına kavuşturdu. Şaban'la Ramazan'ına da Ramazan ayına da kavuşturur hayırlısıyla inşallah. Bol bol dua edin bugün. Dualarınızda beni de katmayı unutmayın. Yani beni derken bizi. İnşallah. Elim de dondu bu arada. Hava yumuşak. Kocuğumu giymedim, hava yumuşak diye böyle ceket giydim üstüme. Allah. Ne? Neyse orada görüşürük o zaman. Ama bu köpek hala geliyor. Bakın hele. Ne yapayım ben bunu? Neyse gelsin bakalım.
Evet arkadaşlar, bir halı daha bitiyor. Şöyle çekeyim. Nasıl pek güzel oldu. Aprajına modeller oldu. Şu renkler apraj. Sütlü kahve, koyu kahve, siyah yakın bayağı da. Şöyle göstereyim.
Aslında o kahvelerden şurada gireceğim.
Nasıl pek güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bir de rengi çok güzel olmuş.
Hmm.
Son otuz kırk santimleri kaldı.
Evet, şuradan
Kaçıydı bunun şeysi? üç.
yirmi.
üç yirmi, üç metre yirmi santim.
Halımız vardı.
Var diyor. Bildim ya.
elli santim halımız vardı.
Ne?
Niye öyle oluyorsun? Metreye koyduk mu? Ne zaman metreye koyduk?
elli santim mi kalmış?
elli santim orada.
elli mi?
seksen, kırk santim halı vardı.
Benim de son yirmi santim kaldı.
Tam kırk santim halı var. Şu taraftan başka bir şey götürüyorum.
Nasıl kırk santim ya? Vallahi ben şaşıyorum bu halıya.
Biz şöyle. Senin ipi bağladın ya. İp bağladın mı öyle oluyor. Metreye koyacak oluyor.
Şöyle.
Allah Allah.
Şuradan kendi halımı da göstereyim.
Yani
Şu işaretimiz son yirmi santimim kaldı benim de. <coughs> Bugün bitmesi de yarın Allah nasip ederse yarın biter. Şu halı da böyle aradan gösteriyorum. Halılar tek tek çıkmaya başlıyor işte. Oradan gerisin geri geliyor bu.
Çık bu yana gel. Bu yana çık. Tezgahını çekelim. Şuradan şöyle çek, öyle kalkamam. Öyle kalkamam Şerim. Benim gibi önden çeksene. Tamam.
Şimdi sarıyorlar gerisin geri.
Ön tarafa geçsene Şerim. Ucunun altında kafana gözüne bir şey neyim düşer.
Dur bakayım yavaş. Çekil bakayım. Sar. Demirin ucunu bu tarafa kırsan, kırılmasın. Yavaş. Yavaş. Yukarıdan oradan alınacak sarımını çek. Sar şimdi aşağıya. Sar, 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 sar.
Böyle zor işte. Sarmak bir ayrı. Halıyı açmak bir ayrı.
Sar biraz. Bir daha, bir daha.
Neyse ben oturayım, halımı dokuyayım. Şöyle geçeyim tezgahımın başına. Son şu işarete baka baka bitireyim burayı, Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, bir halı daha bitiyor. Elmas Sinemgil'in halısı bitiyor. Benimki bitti.
altmış yaşında elmas nenem dokuyordu.
<laughs> altmış yaşında Elmas Sinem dokuyor. <laughs> Kilimlik gidiliyor böyle. Daha önce gösterdim zaten, halılarımızı hep gösteriyorum. Takip ediyorsunuz. Aslan Elmas Sinem maşallah maşallah.
Beş hakkı.
Evde yalnız durmak istemiyor. Kızları okuyor.
Kimsesi yok.
Kimse yok evde. Kafa dinlemek için geliyor Elmas Sinem buraya.
Kavat. Nasıl kavatsa?
He, kafa dinlemeye, moral dağıtmaya geliyor. Evde ne öğreneceksin yalnız? Şöyle göstereyim. Kendi bitirdiğimi de göstereyim. Biraz önce bitirdim. Çıkaracak şimdi. Kestim. Düğümlerini attık. Videoya çekmedim tabii ki.
Şunlar şöyle. Bismillah. Ana te, te, mandal almadık. Demir yanında. Hiç derman kalmamış bizde. Şöyle bir dursun mu?
Sen şöyle geç, ben çıkarayım. Keseceğim.
Çıkmadı mı?
Demir çekilecek.
Melek niye bura böyle oldu?
Nasıl?
Şöyle bir çektim, ben
Şöyle göstereyim size. Hocaya yardım edeyim ben. Sonra çekime devam edeyim. Evet canlar, biz çıkarttık halıyı şuraya. Şöyle bir bakın bakalım, beğenecek misiniz?
Dumanımın tüyleri değil.
Ne?
Dumanımın tüyleri değil.
He, dumanımın tüyleri aynısı, rengi de aynı, duman gibi aynı. Her halıya da duman diyorum ben de. Hep iğne ipler hep aynı ya. Şuradan daha net görünüyor. Şöyle göstereyim size. Şu çizgileri beyaz çizgilerinden dokuduk. Şu yandan göstereyim bir de. Bu halının sırtı.
Rabia bana da verirsin.
Resmini atayım. İlmek ilmek bir ayda dokunan halı. Elimize sağlık. Kim kullanacaksa güle güle iyi günlerde kullansın.
Ben şey, ben düzleyeyim şunu, yükseklik düşüreyim de.
Şurada bitireyim videoyu. Akşam oldu. Eve gidiyorum. Saat beş.
Orası sana gitti.